Selamlar, ben Asya Cem Kırkaya. Yaklaşık bir yıldır Haratres'te iş analisti olarak çalışıyorum. Ama her zaman iş analisti değildim. Bu noktaya gelene kadar kariyerimde farklı noktalarda bulundum. Biraz sizlere onlardan bahsetmek istiyorum. Neler yaşadım ve hangi noktalar beni buraya getirdi, farklı noktalar beni buraya getirdi. Biraz onlardan bahsetmek istiyorum. Ben tekstil mühendisliği mezunuyum ama bölüme başlarken zaten bu bölümle ilgili çalışmak istemediğimi biliyor gibiydim. Çoğu on sekiz yaşındaki genç gibi hani bölüm değil de üniversite seçtim aslında, ne yapmak istediğimi bilmediğim için. Bölümde ilerlerken de aslında emin oldum bu bölümde çalışmak istemediğimi ama üniversiteyi bitireyim, diplomam olsun ve yine hala ne yapmak istediğimi bilmediğim için devam ettim. Ben İspanyolca biliyorum. Üniversitedeyken de İspanyolcayı unutmayayım diye ders alıyordum. O sırada hocama ulaşmışlar. Bir iş fırsatı var diye Acun Medya'dan İspanyolca, Türkçe tercümanlık için Dominik'te çalışmak üzere. Ben de bu deneyim çok ilginç geldiği için bir sene üniversitemi dondurup yurt dışına gittim İspanyolca tercümanlık yapmak için. Çok eğlenceli, değişik ve bana çok şeyler öğreten bir deneyimdi. Ama bir sene sonra artık dönmem gerektiğini düşündüm. Hala orada kalabilirdim ama iş biraz sabitti ve ben hani kendimi geliştirmek, ileriye doğru gittiğimi hissetmek istiyordum. Tabii aynı zamanda bir üniversitem bitmemişti, bir diplomam olsun da istiyordum. O yüzden bir sene sonrasında geri döndüm Türkiye'ye ama çalışmaya da devam etmek istediğim için, o işi de çok sevdiğim için aslında dört gün okula giderken üç günde part-time çalışmaya devam ediyordum İstanbul'da. Üniversite bitince artık daha hani ciddi kariyer planları yapmaya başlarken oradan çıktım. Ne yapmak istediğimi düşünüyordum. Acaba hani dört sene, beş sene <laughs> okuduğum bölümle ilgili bir şeyler mi yapsam, bir fırsat vereyim diye düşünerek tekstil sektöründe birkaç iş aradım. Ama çok hani konuştuğum yerlerdeki işler bana çok uygun gelmedi. Ben arama sürecine devam ederken bir arkadaşımın da tavsiyesiyle Bigo'da işe girdim. Bir kısa video platformu ve aynı zamanda canlı yayın platformunda işe girdim. Oradaki iş, temel olarak işim de yayıncılarla şirket arasındaki iletişimi sağlamak. Onların para kazandığı oyunlar vardı. Onları düzenlemek gibi bir işim vardı. Kulağa belki eğlenceli geliyordur ama değildi. Ve yine aynı şekilde biraz sabit bir işti. Hatta daha da sabit bir işti ve bana çok bir şey katmıyordu. Rahatlığı çekici gelse de belli bir yerden sonra o çekici gelen rahatlık insana tembelleştirmeye başlıyor. Ve yine ben aynı şekilde kendimi geliştirmeyi istediğim için buradan da çıkmayı düşünmeye başladım. Böyle kendimi geliştirdim, beynimi kullandığımı hissettim. Kendimi işe yarar hissettiğim bir işte çalışmak istiyordum çünkü. Ben bunları düşünürken bu sefer karşıma başka bir iş fırsatı çıktı. O da influencer marketingti. Ama işte bir dil bile bilmenin yararları, o da yine İspanyolca üzerine bir işti. İspanya'daki ve Latin Amerika'daki influencerlarla iletişim kurup onlarla işbirlikleri yapmak üzere. O iş De eğlenceli gibiydi. Yani zaten en şu andaki güncel konulardan bir tanesi influencer marketing, affiliate marketing. Orada da bir süre kaldım. O işte <laughs> yine aynı noktaya çıkıyoruz. Bana çok bir şey katmıyor gibi hissettim. Eğlenceli olmasının yanı sıra kendimi geliştirmiyordum. Biraz sabit görüyordum. İnsan çalışırken daha yeni başlasa bile ilerlediğindeki önünde adımlar olduğunu görmek istiyor biraz. O yüzden oradan da çıkmayı düşünmeye başladım. Ben bunları düşünürken artık bir de tekrarladığını görünce şikayetlerimin artık ne istediğimi daha net biliyordum ve bu isteklerimi karşılayacak bir iş bulmak istiyordum. İş analistliği de aslında tam benim bu eksikliklerini hissettiğim noktalara uygun bir iş. Kesinlikle beyninizi kullandığınızı hissediyorsunuz. Kesinlikle boş geçirmiyorsunuz. Kesinlikle işe yarar hissediyorsunuz kendinizi ve sürekli değişen bir sektör olduğu için, yenilikler olan bir sektör olduğu için kendinizi de bilgilerinizi güncel tutmak için sürekli geliştiriyor oluyorsunuz. O yüzden ben yaklaşık bir yıldır bunu yapıyorum. Çok da zamanım yok bu iş alanında ama şu ana kadar çok memnunum. İş analistine geçerken yine farklı bir sektöre geçeceğim için tabii ki kuşkularım vardı. Acaba ben bu işi yapabilir miyim diye. Ama biraz şöyle düşündüm. Hani iş analistinde araştırmalarımdan, duyduklarımdan öğrendiğim kadarıyla bazı karakter özelliklerine sahipseniz belki daha kolay yapabileceğiniz bir iş. Onlar da ne olabilir mesela? Kesinlikle iletişiminizin kuvvetli olması lazım. Çünkü sürekli toplantılardasınız, sürekli hem kendi tarafınızda hem müşteriyle bir iletişim halindesiniz. Ve aynı şekilde ikna kabiliyetinizin de iyi olması lazım ki bazı konularda müşteri ikna edebilirsiniz. Aynı şekilde çok soru sormanız gerekiyor. Soru sormaktan çekinmemeniz gerekiyor belki, çünkü bazen ısrarla aynı soruları soruyor olacaksınız cevap alana kadar. Ki ben zaten normalde de çok soru soran bir insanım. Arkadaşlarımın da çok rahatsız olduğu bir özelliğimdir. Çok soru sorup soru sormaktan çekinmemeniz lazım. Ve aynı şekilde iş takibi de çok önemli. Çünkü bazen birden fazla projede çalışıyor olabilirsiniz ya da çok büyük bir projede çalışıyor, birden fazla ayağı olan bir projede çalışıyor olabilirsiniz. Bunları takip edebilmek için ya da siz aklınızda olsa bile takip ettiklerinizi taraflara gösterebilmek için çok düzgün ve planlı ilerlemeniz lazım. Notlarınızı tutmanız lazım. Ben üniversitede herkese not satardım. Notlarımı çok düzenli tutardım. O yüzden de bir avantajım olduğunu düşünüyorum bu konuda. Peki bir sürü meslek alanı varken neden iş analistini seçtim? Benim aynı ihtiyaçlarımı karşılayabilecek pek çok alan seçebilirdim. Ama iş analistliğine hem zaten kulak dolgunum vardı. Geleceğin mesleği olarak ya da belki günümüzün parlayan mesleği olarak duymuştum zaten. İlgimi çeken de bir konuydu. O yüzden bir şans vermek istedim. Hem de benim şansımı Haratres'te yetiştirilmek üzere bir pozisyona çıktı. Ben de hani önce bir bilgim olmadığı için yetiştirilmek üzere olan bir pozisyona girdim zaten. Ama bu demek değil ki bu şekilde işe başlayınca bir süre yetişme döneminiz oluyor, sonrasında da işe atılıyorsunuz. Aslında yetiştirme dönemi zaten işe başladığınızda o işi yaparken Öğrenme süreciniz. Bu işi yaparken öğrenilmeye çok müsait bir iş. Hatta belki bu yönü yüzünden çok daha avantajlı bir iş. Ben de o şekilde oldu. Yetiştirmek üzere başladım. Bir projeyle başladım. O projeyi yaparken kendimi hatırlıyorum. İlk başladığım günden ikinci ay, dördüncü ay, altıncı ay arasında o kadar farklar var ki hem müşteriyle iletişimimde hem kendi takımımızdaki iletişimimde, proje yönetiş şeklimde gerçekten çok büyük farklar olduğu görülebiliyor. Bu yüzden bence yeni başlayacaklar için çok uygun bir meslek. Bugün sizlere iş analisti olana kadarki kariyer yolculuğumdan ve iş analisti olmak için size daha yarar sağlayacak birkaç karakter özelliğinden bahsettim. Bundan sonraki videolarımızda bu tarz içeriklerle devam edeceğiz. Bizi takip edin. Kariyer değişikliği yapmak için asla geç değildir. Yapın.